Şirin. Korkma kız korkma benim.
Sen neden geri geldin?
Barbar oradaydı.
Ne? Gördü mü seni?
Yok yok görmedi. Baktım oğlumun keyfi gıcır. Bir de kız almış yanına. Ben de hiç rahatsız etmeyeyim dedim.
Kız mı?
Ha. Senin haberin yok mu ya Şirin? Oğlumuzun. Tabii.
Oğlum, hoş geldin. Neyin var senin? Yaralı mısın?
İyiyim ben, iyiyim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Al şunu. Al.
Bu ne oğlum?
İfade tutanağını. Çatalla alakalı bildiğin, gördüğün her şeyi yazıyorsun, imzalıyorsun çabuk.
Yazamam.
Ne demek yazamam ana? He? Ya bu herif ne yaptı? Tehdit mi etti? Beni öldürmekle falan mı tehdit etti seni? Ana. Ya korkma, korkma. Bu herif hiçbir alt yapamaz bana. Ana. Bak bu şerefsiz iyice zıvanadan çıktı. Eğer sen ifade vermezsen ben bu adamı içeri tıktıramam.
İfade vermeyeceğim Barbaros. Vermeyeceğim.
Ya ne demek vermeyeceğim ana? Ne demek vermeyeceğim ya? Ana ne demek vermeyeceğim?
İyi misin?
Ana bak. Nizam Eyüboğlu'nun kızını buldum.
Bahar ablanın kopyası. Aynısı. Bir gülüşü var. Ama birileri kaçırıp o kızı çatala satmışlar ana. Kızı getiremiyorum, babasına kavuşturamıyorum. Çünkü çatal peşinde. Adım gibi eminim eğer kızı getirirsem o satanlar da peşine düşecek. Keklik gibi avlayacaklar kızı ana.
Barbaros.
Ana kurban olayım ya. Kurban olayım, ver şu ifadeyi, çatalı içeri tıktırayım. İşkence ede ede konuşturayım. Kızı kimin sattığını öğreneyim. Ya gözünü seveyim, yirmi üç yıllık işkence bitsin. Yeter! Bitsin artık! Bitsin şu işkence ana. Öyle mi ana? Öyle mi ana? Hadi bakalım. Eğer sen bu ifadeyi imzalamazsan buradan gitmeyeceğim. Hadi bakalım. Üç günse üç gün, beş günse beş gün buradayım.
Oğlum yaran. Yaran kanıyor. Kan yayılıyor göğsüne doğru.
Bırak, önemli değil. Önemli değil, vurulmuştum. Dikişlerim patlamış herhalde. Bırak tamam. Tamam ana, imzala şunu.
Oğlum kan kaybından ölecek misin? Çabuk kalk. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Ya tamam, yaz ifadeni imzala, beraber gideceğiz hastaneye, tamam. Ana imzala şunu hadi. Gideceğiz, söz veriyorum. Ama önce şu... Önce çatalı.
Barbaros.
Önce çatal. Çatal.
Barbaros oğlum kalk. Barbaros. Barbaros kalk. Barbaros. Barbaros cevap ver Barbaros. Barbaros. Barbaros oğlum. Barbaros. Barbaros.
Tabip sen elleme benim yaramı. Beni bu kabul etmem bir gün eksik olursa.
Benden bu ömrümü çalanı getir dedi. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Bir kor oldu gövünüyor özümde. Name name iniliyor sazımda. Dünyayı verseler yoktur gözümde. Dili bülbül kaşı kemanı getir, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Dili bülbül kaşı kemanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Merhamet etmiyor gözüm yaşına, sen derman arama boşu boşuna. Ölürsem mezarımın başına, hayatıma sebep olanı getir, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Hayatıma sebep olanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir.